Arkadaşlar merhabalar. Hepinize günaydın. Ee, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi bugün Cuma. Ee, biz Cuma günü güzel bülten seviyoruz. Ee, cumartesi pazar kadar olmasa da Cuma bahislerimiz güzel geçiyor arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz e, Excel'imizde biraz görüntü değişikliği var. Artı Excel'imize çifte şans ekledik. Çifte şans seçeneklerini de görebileceğiz bundan sonra analizlerimizde. Çünkü çok fazla istek vardı bu konuyla ilgili. Şimdi bugünkü videomuzda analizlerimiz olacak. Analizlerimizin dışında Spor Toto, evet arkadaşlar Spor Toto incelemelerimiz olacak. Çünkü Spor Toto ile ilgili çok fazla mesaj aldım geçen hafta, bu hafta. Böyle bir Spor Toto'yu da paylaşmış olalım. Yani videomuzun içeriğinde hem analizlerimiz olacak hem de Spor Toto incelemelerimiz olacak arkadaşlar. Ee, onun dışında videoyu izleyen arkadaşlarım, Excel üyeliği alan herkese bu video izlenirken yeni dosyalar gönderilmiş olacaktır. Bunun da bilgisini geçelim. Ee, bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela <clears throat> e, bir Excel'imiz var. Ben bu Excel'i size hazır halde yolluyorum. Yani daha farklı Excel'ler gibi, başkaları gibi işte Excel'i al, oradan onu bul, buradan bunu bul. İşte şöyle olursa böyle olur, bu olursa bu olur değil arkadaşlar. Excel'i alıyorsunuz. Sadece istediğiniz maçı seçiyorsunuz. Bendeki mantık, olay bu. Yani işinizi çok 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 kolaylaştırmış durumdayım. Hemen şimdi analizlerimize geçelim arkadaşlar. İlk maçımız on bir kırk beşte Melbourne Heart Newcastle Jets arkadaşlar. Hemen analizini yapalım maçımızın. Bakın bu da yeni arayüzümüz arkadaşlarım. Ee, Melbourne Heart Newcastle Jets. İlk yarı tarafı riskli. Maç sonu bir. Maç sonu çifte şans bir x. İlk yarı sıfır buçuk üst. Maç sonu bir buçuk üst ve iki buçuk üst arkadaşlar. Uygulamamızın en güvendiği tahmin banko seçimimiz bir buçuk üst. Arkadaşlar biz Melbourne Newcastle Jets maçını aynı sistemimizde devam edip ilk yarı sıfır buçuk üst oynayacağız. Dileyen arkadaşlarım maç sonu bir, bir sıfır çifte, bir buçuk üst ve iki buçuk üst oynayabilirler arkadaşlar. Bu maçımızı böylelikle analiz etmiş olduk.
Bir diğer maçımıza bakalım. Bu da dört buçukta başlayacak arkadaşlar bugün. Al Ain Baniyas maçı. Hemen kodumuzu sorguladık. Bakalım. Al Ain Baniyas ilk yarı bir, maç sonu bir, bir sıfır çifte şans. İlk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst ve iki buçuk üst tercihleri çıktı karşımıza. Uygulamamızın banko seçimi bir sıfır çifte şans. Biz arkadaşlar Al Ain Baniyas maçı için ilk yarı sıfır buçuk üstü kullanacağız. Dileyen arkadaşlarım ilk yarı bir, maç sonu bir, bir sıfır çifte, bir buçuk üst ve iki buçuk üst tercihlerini kullanabilirler. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir diğer maçımızın analizini yapmadan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Daha önce de söylemiştim. Ben arkadaşlar bu Excel'i hazırlarken hiçbir şekilde oran kullanmıyorum arkadaşlar. Yani oran kullanmıyorum derken mesela şu verdiğim analizlerde ya da kendim oynarken ya acaba bunun çifte şansı kaç oran, bunun ilk yarı golü kaç oran, hiç merak etmiyorum. Tamamen Excel'i yüzde doksan yüzde doksan beş başarılı kazanç üstüne kurdum. Ee, son geliştirmelerimizi de dün yaptık zaten. Ee, o yüzden oranlar benim hiç ilgimi ve alakamı çekmiyor arkadaşlar. Ben burada çıkan sonuçlardan iki üç kupon, iki üç maçlık kuponlar yapıp paramı kazanıyorum arkadaşlar. Size de aynı şeyi tavsiye ediyorum. Evet, Nesine, Milyoner buralarda oranlar biraz daha düşük olabilir. Ama temiz oran temiz kazançtı arkadaşlar. Dışarıdaki sitede oynayan arkadaşlar için zaten diyecek bir şey yok. Oranın oranları tatmin ediyor. Bunu da buradan belirteyim. Bir sonraki maçımız sekiz buçukta başlayacak. Schalke Paderborn maçı. Hemen analizimizi yapalım. İlk yarı taraf riskli, maç sonu bir. bir sıfır çifte şans. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var arkadaşlar. Biz Schalke Paderborn maçı için ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini kullanacağız. Uygulamamızın banko seçimi bir buçuk üst olmuş. Siz arkadaşlar maç sonu bir, bir sıfır çifte, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var tercihlerini kullanabilirsiniz. Sürpriz arayan arkadaşlarım ilk yarı bir buçuk üstünü de tercih edebilirler bu maç için. Hemen bir sonraki maçımıza bakalım. O da sekiz buçukta başlayacak arkadaşlar. Horn <clears throat> Grazer maçı. İlk yarı ve taraf bahisleri riskli.
sıfır iki çifte şans, ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçenekleri Excel'imizin bizlere sunduğu tercihler. Ee, en güvenli seçimimiz, banko seçimimiz bir buçuk üst. Biz Horn maçı içinde ilk yarı sıfır buçuk üstünü kullanacağız. Dileyen arkadaşlarım sıfır iki çifte şans, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var tercihlerini kuponlarına ekleyebilir. Sürpriz arayan arkadaşlar ilk yarı bir buçuk üstünde düşünebilir Horn Grazer maçı için. Bir sonraki maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Almanya saat dokuzda başlayacak. Waldhof Hamburg maçı. Analizimizi yapalım. İlk yarı taraf riskli. Maç sonu iki. Çifte şans sıfır iki, ilk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçenekleri Excel'imizin bize sunduğu tercihler. En güvenli seçimimiz bir buçuk üst. Şimdi arkadaşlar biz Waldhof Hamburg maçı için ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini kullanacağız tekrar. Ama dileyen arkadaşlar bu maç için maç sonu iki, sıfır iki çifte şans, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçeneklerini kullanabilirler. Biz ilk yarı sıfır buçuk üstü tercih edeceğiz. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Hollanda Ligi arkadaşlar bu da. Saat onda başlayacak. Maastricht, Alkmaar iki. İlk yarı ve taraf bahisleri riskli. sıfır iki çifte şans. İlk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var arkadaşlar tercihlerimiz. Ee, biz ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini kullanacağız. Bu arada banko tercihimiz de bir buçuk üst. Biz sıfır buçuk üst tercihini kullanacağız. Dileyen arkadaşlarım sıfır iki çifte şans, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçeneklerini değerlendirebilirler kuponlarında. Bir sonraki maçımızda Bundesliga'dan saat on buçukta başlayacak. Mainz Leverkusen maçı arkadaşlar. İlk yarı taraf riskli. Maç sonu riskli. Çifte şans bir iki.
İlk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıktı karşımıza. Ee, banko seçimimiz bir buçuk üst. Arkadaşlar Mainz Leverkusen maçı için biz ilk yarı sıfır buçuk üstü tercih edeceğiz. Dileyen arkadaşlarım çifte şansı bir iki, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçeneklerini kuponlarında kullanabilirler. Bir diğer maçımız arkadaşlar Gent Seresien maçı yirmi iki kırk beşte başlayacak. Analizimizi yapalım. Gent Seresien maçı için ilk yarı bir, maç sonu bir, çifte şans bir sıfır, ilk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst ve iki buçuk üst tercihleri. Banko seçimimiz bir sıfır çifte şans arkadaşlar. Biz ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini kullanacağız. Dileyen arkadaşlarım ilk yarı bir, maç sonu bir, bir sıfır çifte, bir buçuk üst ve iki buçuk üst tercihlerini kullanabilirler bu maç için. Şimdi arkadaşlar bu maçımızı da kaydettik. Ee, şimdi bugünkü analizlerimiz bu kadar arkadaşlar. İddaadaki analizlerimiz. sekiz tane maçımız vardı. sekiz tane maçımızı analiz ettik. Hangi seçenekleri oynayabiliriz? Bunları gösterdik Excel'imizde. Şimdi arkadaşlar gelelim Spor Toto'ya. Şimdi ee, Spor Toto'da on beş tane maçımız var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz maçlarımızı. Bu haftanın maçları bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada e, gerek kendi kullandığımız Excel'de gerek maç sonu Excel'lerimiz var bizim. Onların hepsinde dört farklı Excel'de sonuçlar çıkarmaya çalıştık. Şimdi bunları paylaşacağım arkadaşlar. Her maç için dört ihtimal ve dört kolonluk bir kupon olacak arkadaşlar. Yani Konyaspor Kasımpaşa maçı için birinci kolona atıyorum bir, ikinci kolona bir x, üçüncü kolona bir x, dördüncü kolona iki. Çaykur Rizespor maçı için birinci kolona iki, ikinci kolona sıfır iki gibi. Yani o şekilde ekleyeceğiz. Hemen şimdi arkadaşlar ilk maçımızla başlayalım. İlk maçımız İlk maçımız Konya Kasımpaşa arkadaşlar. Kolon bir, bir sıfır çifte, kolon iki bir, kolon üç bir, kolon dört bir arkadaşlar. Konya Kasımpaşa. Çaykur Rizespor Başakşehir. Kolon bir sıfır iki, kolon bir bir iki, kolon üç iki, kolon dört sıfır iki arkadaşlar.
Malatya Spor, Antalya Spor. Bunları not alabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş okuyorum. Kolon bir sıfır iki, kolon iki bir iki, kolon üç sıfır iki, kolon dört sıfır iki arkadaşlar. Kayseri Spor, Giresunspor. Kolon bir bir, kolon iki bir sıfır, kolon üç bir sıfır, kolon dört bir iki. Beşiktaş Altay. Birinci kolon bir, ikinci kolon bir, üçüncü kolon bir, dördüncü kolon bir arkadaşlar Beşiktaş Altay maçı için. Gaziantep Adana Demirspor. İlk kolonumuz bir sıfır çifte. İkinci kolonumuz bir sıfır çifte. Üçüncü kolonumuz sıfır iki çifte. Ve dördüncü kolonumuz da sıfır iki çifte arkadaşlar. Yedinci maçımıza bakalım. Alanya Trabzonspor. Birinci kolonumuz bir sıfır. İkinci kolonumuz bir iki. Üçüncü kolonumuz sıfır iki. Dördüncü kolonumuz bir iki arkadaşlar. Sekizinci maçımız Karagümrük Sivasspor. İlk kolonumuz sıfır iki. İkinci kolonumuz maç sonu bir. Üçüncü kolonumuz maç sonu bir. Ve dördüncü kolonumuz çifte şans bir iki arkadaşlar. Dokuzuncu maça bakalım. Fenerbahçe Hatayspor. İlk kolonumuz bir, ikinci kolonumuz maç sonu bir, üçüncü kolonumuz maç sonu bir, dördüncü kolonumuz maç sonu bir arkadaşlar. Onuncu maçımız Göztepe Galatasaray. İlk kolonumuz bir sıfır çifte, ikinci kolonumuz bir iki çifte, üçüncü kolonumuz bir iki çifte, dördüncü kolonumuz sıfır iki çifte arkadaşlar. Bir diğer maçımız Manchester City Tottenham. İlk kolonumuz maç sonu bir, ikinci kolonumuz maç sonu bir, üçüncü kolonumuz maç sonu bir, dördüncü kolonumuz maç sonu bir arkadaşlar Manchester City Tottenham maçı için.
on ikinci maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bunu böyle yaptım. Direkt sonuç olarak da verebilirdim ama hem tek tek maçları görmüş oluyoruz hem de bu şekilde dört olasılığı da tek tek söylemiş oluyorum. Leeds United Manchester United maçı. İlk kolon maç sonu iki. İkinci kolon maç sonu iki. Üçüncü kolon maç sonu sıfır iki. Dördüncü kolon maç sonu sıfır iki arkadaşlar. On üçüncü maçımız Valencia Barcelona. İlk kolonumuz sıfır iki. İkinci kolonumuz bir iki. Üçüncü kolonumuz sıfır iki. Ve dördüncü kolonumuz da sıfır iki arkadaşlar. Valencia Barcelona maçı için. On dördüncü maçımız Köln Frankfurt. İlk kolonumuz maç sonu bir. İkinci kolonumuz sıfır iki çifte şans. Üçüncü kolonumuz bir sıfır çifte. Dördüncü kolonumuz bir sıfır çifte. On beşinci ve son maçımız arkadaşlar. Borussia Dortmund Mönchengladbach. Kolon bir maç sonu bir. Kolon iki maç sonu bir. Kolon üç maç sonu bir. Ve kolon dört maç sonu bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böylelikle on beş tane Spor Toto maçını dörder kolondan söyledik. Yani şöyle yapacağız. Fatih Karagümrük Sivasspor maçı kolon bir sıfır iki. Fenerbahçe Hatay kolon bir bir. Göztepe Galatasaray kolon bir bir sıfır. Yani bunları alt alta yazacak arkadaşlar. Aynı renk aynı kolona gelecek. Hemen şöyle gösteriyorum. Bakın şu şekilde. Burası kolon bir. Burası kolon iki. Burası kolon üç. Burası kolon dört arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi normal iddaa analizlerimizi yaptık. Analizlerimizi kuponlarınızla değerlendirebilirsiniz. Çok istek olduğu için Spor Toto analizlerimizi yaptık. Videomuz bu yüzden biraz uzun oldu. Ama hem iddaa hem Spor Toto'ya değinmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar Excel almak isteyen arkadaşlarım artık bize iletişim adreslerinden ulaşacağını biliyorlar. Oralardan bize ulaşıp bilgi alıp Excel talebinde bulunabilirsiniz. Ayrıca sorusu görüşü olan da oralardan bize ulaşabilir.
Ee, arkadaşlar bugünkü bahislerinizde hepinize bol şanslar diliyorum. Hafta sonuna umuyorum ki güzel bir şekilde gireceğiz. Hafta sonu yine çok güzel analizlerimiz olacak. Kuponlarımız olacak arkadaşlar. Ee, lütfen kendinizi üzmeyecek derecede bahisler alın. Bunun bir zevk oyunu olduğunu unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize çok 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 dikkat edin. Yarın tekrar videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.